Yani 20 oldu rahat.
Dayak.
20 senedir evsiziz.
Elinden parası alamıyor.
Emekliliğimiz yok. Maddi durumumuz yok. Hiçbir şey yok, sıfırız ya.
Şundan başka
Açız, susuzuz, bakım yok, yıkanmak yok.
Yok.
Aklına ne geliyorsa yok olan ne varsa hepsi yok.
Hani? Hani?
Bir dairenin kirası, en kötüsünün kirası 20 bin lira. Askeri ücret 22 bin lira. Bir adam bir evde tek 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 çalışıyorsa bu adam ne yiyecek ya? Elektriği nasıl ödeyecek? Çocuğuna nasıl ayakkabı alacak? Çocuğuna nasıl defter alacak? Kimin umurunda? Kışın çok üşüyoruz, aç kalıyoruz. Sıcak içecek bir şey bulamıyoruz. Yani diyorum ya, ölümle burun burunayız. Geçen daha bu kış, geçtiğimiz kış 4 tane arkadaşımız donarak yanımızda öldü. Kimsenin umurunda değil yani, değil.
Değil. Hastane bile sahip çıkmıyor sana.
İnsan yerine koymuyorlar. Biz insan değiliz. Doğu, batı, kuzey, bu tarafta güney oluyor. Kuzeyde olduğumuz için çok esiyor.
Aa bak.
Dümdüz geçiyor.
Bak bak bak. Bak yerlerden topluyoruz da yapıyoruz. Bu mu yetiyor? Karda buzda. Su mu? İp ince.
Aşevinden geliyor bak yemek bize böyle. Tanıdığımız, sevdiğimiz arkadaşlarımız getiriyor.
İyi olur, ses olsun. Belki bir haklar gider, belki bundan yürüyecekler.
Biz günlerce yemediğimiz oluyor bizim ya. Şaka değil bu, gerçek ya.
Ne istiyorsan
Ben çöpten toplayıp yiyorum yeri geliyor. Yemek zorundayım, yemezsem öleceğim. Mecburum, ne yapayım? 150-200 lira.
Beni de sat beni.
Allah bin bin bereket versin. Ne yapayım? Ekinler ekinler diyor. Bizim ekinler diyor. Ekinleri yiyen meclisteki tilkiler diyor. Yoksulun sırtından doyan doyana. Bunu gören insan nasıl dayanar? Yiğit muhtaç olmuş kuru soğana, bilmem söylesem mi söylemesem mi? Ağladın duyulmasın. Aldırma gönül aldırma. Aldırma dostum aldırma. Gönül aldırma.